Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi bir beni en iyi tanıyan kazanır çekeceğiz. Ee, önümüzde arkadaşlar herkesin kağıtları var ve kalemleri var.
Evet.
Ben sorular soracağım ve onlar cevaplayacak. En iyi tanıyan kazanacak. O zaman videoya geçelim. İlk sorumu soruyorum arkadaşlar. Ben, yani benim yükselenim nedir? Yükselen burcum. Tam tahmin yürütün, bilemiyorsanız tahmin böyle.
Ben yazdım.
Ben de yazdım abi.
Umarım doğrudur.
Arkadaşlar ilk olarak buradan başlayalım. Kağıdınızı alayım.
Neymiş bakalım?
Boğa.
Boğa dedi arkadaşlar. Ve bu tarafı da alalım.
Terazi.
Terazi. Şimdi tabii ki de terazi. Arkadaşlar ikinci sorumuz benim en sevdiğim renk nedir? Ama üç tane var. Üçünü de söyleyebilirsiniz. Bir tanesini söyleseniz de oluyor. Ama diyelim ki sen bir tane bildin. O iki tane o kazanacak.
Ne?
İlk sen bakalım ne yazmışsın.
Sarı.
Hayır, hiç sevmez.
Sarı benim en sevmediğim renk.
En sevmedik renk sarı.
Ben hiç sarıyı sevmiyorum.
Siyah.
Hayır.
Hiç sevmez.
Bu ne ya? Pembe.
Evet.
Sever sever.
Pembe bir tane bildi.
Mor, pembe.
Mor pembe ikisini de bildi çak. Mor, pembe ve turuncu. Arkadaşlar benim büyüyünce veya bilmiyorum yani şu anlık düşündüğüm meslek nedir?
Yazalım.
Evet birazcık. Bence bilirler ya, ya da bilmeyebilirler.
Bilirim. Ben bilirim ben.
<laughs> Tamam, devam ediyoruz. Benim arkadaşlar şu anlık gezmediğim ve gezmek istediğim ülke nedir? Gitmek istediğim ülke.
Hmm, tamam.
Hadi.
Bak.
Hadi.
Abi hiç bunu
Bakayım.
Söyle.
sadece salladım, Amerika.
Söyle.
Hayır.
Ben de Amerika yazdım ya.
Paris. Benim en sevdiğim yemek nedir? Yine iki tane veya üç tane var.
Bir tane yazacağız.
Tamam hadi yazayım.
En sevdiğin yemek nedir?
Ben biliyorum.
Hadi bakalım nasıl bilecekler.
Ben bir tane yazacağım.
Ben de merak ediyorum. Çünkü bundan daha önce hiç bahsetmedim.
Mantı birincisi seviyor.
Hamburger.
İkisi de değil.
Abi.
Ma ama
Benim en sevdiğim hobi nedir? Hobim nedir?
hobi mi?
Yani evet.
Hobi mi fobi mi?
Hobi. Yani mesela yaparken en çok keyif aldığım şey nedir?
Hobi.
Hı.
Bir yer gezmek. Mesela güzel bir yer keşfetmek falan seviyor.
Değil.
TikTok çekmek.
Yok abi ya.
Etmek. İkincisi dans etmek. Arkadaşlar sırada çok beni tanıyanın sadece bilebileceği bir soru geliyor.
Ben ablamı tanıyorum.
Biri, bir dakika söylüyorum şu an. Biri bana dese e, bir uygulamayı silmek zorundasın. TikTok'u mu silerdin, YouTube'u mu? Hadi söyleyin.
YouTube.
YouTube'u mu silerdin?
YouTube.
YouTube zaten de tekrar inilir ki.
Yani YouTube'u mu silerdin diyorsun.
YouTube siler.
Ben de YouTube'u.
Ama asla böyle hayır. TikTok'u silerdim tabii ki.
Ne?
Arkadaşlar benim şimdi en çok zaman harcadığım oyun hangisi? Veya böyle en ilgimi çeken oyun hangisi?
Roblox.
P U B G ya.
Doğru bildin, çak.
<laughs>
Son bir soru kaldı arkadaşlar. En sevdiğim spor nedir? Mesela futbol olabilir, basketbol olabilir, tenis olabilir, işte
Ben biliyorum.
Şey,
Biliyorum ben.
evet biliyor kesinlikle çünkü ben de biliyorum, evet. Çok güzel bir şey var gerçekten, hani biz eskiden çok oynardık. Kardeşim de bilir zaten ama bilmiyorum.
Değil mi?
söyle.
Söyle. Yüzmek abi, yüzmek.
Yüzmek.
Değil.
Yüzmek tabii ki.
Yüz.
Ondan daha yani bir tık daha en çok sevdiğim tenis. Arkadaşlar benim en uğurlu sayım nedir yazdım zaten.
on beş.
Beş.
İki. Berabere kaldı. Beni tanımıyorlarmış.
Ya berabere ya da e, sonra yazacağız kim kazandığını videonun sonunda.
Bir tane. Videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan kanalıma abone olmayı, yanındaki zil işaretini basmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Instagram ve TikTok hesaplarımızı buraya bırakıyoruz. Umarım takip edersiniz oradan da. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.